Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuveyt Türk mobil uygulamasında isme ve döviz transferlerinin nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. İsme para transferi nedir, nasıl yapılır? Döviz transferi nedir, nasıl yapılır? Bu işlemlere bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ana menüye giriş yapıyorum. Buradan para transferleri diyorum. Ardından isme para transferi. Burada Kuveyt Türk'teki kişiye veya başka bankadaki kişiye işlemlerini yapabiliriz. Kuveyt Türk'teki kişiye diyorum. Burada gönderen hesabımızı seçiyoruz. Ardından alıcı şubeyi seçmemiz gerekiyor. İl ve şube seçimini yaptıktan sonra alıcının kimlik numarasını girmemiz gerekiyor. Bu isteğe bağlı, daha çok tercih etmenizde fayda var arkadaşlar. Herhangi bir karışıklık olmaması için alıcı adı soyadını da girdikten sonra baba adı ve adres bilgilerini doldurmamız gerekiyor. Bunlar gerekli işlemler, isteğe bağlı işlemler değil arkadaşlar. Ardından cep telefonu numarasını giriyoruz. Doğum tarihi ve işlem tarihlerini girdikten sonra tutar girerek ve ödeme türünü seçerek para transferini gerçekleştirebiliyoruz. Açıklamayı da isterseniz yine aynı şekilde doldurabilirsiniz. Evet, başka bankadaki kişiye diyorum. Burada gönderen hesabımızı seçtikten sonra alıcı banka ve şube tercihini yapıyoruz. Ardından alıcının isim soyismi, kimlik numarası ve baba adını giriyoruz. İşlem tarihini seçtikten sonra tutarımızı girdikten sonra da açıklama yazarak işlemi tamamlayabiliriz arkadaşlar. Döviz transferine bakalım hızlıca. Swift işlemlerinde ve K T Bank A G'ye para transferi yapabiliriz veya döviz transferleri menüsünden yaptığımız transferleri inceleyebiliriz. Döviz transferi diyorum. Burada öncelikle bunun için bizden bir döviz hesabı açmamızı istiyor. Döviz hesabı nasıl açılır? Hızlıca ona bir bakalım. Hesap aç diyorum. Hesapların menüsünden hesap türü diyorum. Burada gördüğünüz gibi birçok hesap türü mevcut. Buradan cari hesap diyorum. Evet, işlemin yüklenmesini bekliyorum. Döviz kıymetli maden türünü seçiyoruz. Buradan Türk lirası, Amerikan doları, euro, altın, gümüş gibi birçok para birimi görmekteyiz. Döviz hesabı için Amerikan doları şeklinde hesap açmak istiyorum. Hesap ismini de döviz Hesabı yazmam yeterli. Buradaki sözleşmeyi okudum, onayladım ve diğer adıma geçiyorum. Hemen hızlıca sözleşmeleri tekrar göz atalım. Evet. Son onay kısmından da gördüğünüz gibi döviz hesabımızı açmış olduk. Tekrardan para transferleri menüsüne geldim. Döviz transferi diyorum. Gördüğünüz gibi az önce açtığım döviz hesabım gözükmekte şu an karşımda. Buradan hesabımız otomatik olarak seçildi. Swift masraflarını farklı hesaptan ödeyeceğim diyerek eğer tam örneğin elli dolar göndereceksiniz, belirli bir masraf alacağı için bu elli doların masrafını farklı bir banka hesabınızdan ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Transfer türünü seçelim. Burada Swift kodu veya I B A N ile para gönderimini sağlayabiliyoruz. Swift kodu üzerinden Swift kodunu girdikten sonra doğrulamamız gerekiyor. Ardından tutar girerek veya bakiyemizin tamamını kullanarak ödeme işlemini tamamlayabiliriz. Son olarak da muhabir banka Swift masraflarını kendim ödeyeceğim diyerek karşı tarafın ödememesini sağlayabilirsiniz. İşlem türünde buradan giden havale veya peşin ithalat diyebilirsiniz. İleri dediğiniz takdirde döviz transferiniz gerçekleşecektir arkadaşlar. K T Bank'a bakalım. Burada da yine döviz hesabımız otomatik olarak seçiliyor. Ülke bilgilerini doldurduk. Gördüğünüz gibi Almanya K T Bank gözükmekte. Transfer türü seçiminden hesaba veya I B A N seçeneğini kullanabiliriz. Bakiyemiz tamamını veya farklı bir tutarak ödeme işlemini tamamlayabiliriz arkadaşlar. Evet, döviz transferlerimde yine burada yaptığımız bütün döviz transferlerimizi görüntüleyebilir, dekontlarına erişim sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.